Demir eksikliği yaşıyorsan ve bir türlü şu demir depolarını dolduramıyorsan bu video tam senlik. Öncelikle ben bu işin uzmanı değilim. Sadece kendi deneyimimi paylaşıyorum. Çocukluğumdan beri demir eksikliği çekiyorum. Sürekli yorgunluk, halsizlik, avuç avuç dökülen saçlar, güçsüz tırnaklar derken hayat kalitesini oldukça düşürüyor. Çoğunlukla doktorun verdiği demir ilaçlarını kullandım ama mide problemleri yüzünden yarıda bırakmak zorunda kaldım. En sonunda uzunca bir süre altı ayda bir damardan demir takviyesi alarak yoluma devam ettim. Ama bu da maalesef kalıcı bir çözüm değildi. Her altı ayda bir tekrar tekrar hastaneye gidip serum almak zorunda kalıyordum. Sonra bir gün sosyal medyada bir eczacının paylaşımına denk geldim. Demirin C vitamini ile birlikte alındığında emiliminin arttığını biliyordum. Fakat eczacı başka bir şeyden bahsediyordu. Laktoferrin. Hemen oturdum ve laktoferrin neymiş araştırmaya başladım. Laktoferrin aslında doğal bir proteinmiş. Demirin taşınmasını ve emilimini kolaylaştırıyormuş. C vitamini ile kullanıldığında etkisi artıyormuş ve en önemlisi klasik demir takviyeleri gibi mideyi zorlamıyormuş. Hatta bağırsakları ve bağışıklık sistemine de destek oluyormuş. Güvenilir bir markanın laktoferrin takviyesini aldım. Önerildiği gibi düzenli bir şekilde kullanmaya başladım. Bir ay sonunda zaten rutin kan testlerim vardı. Çok bir değişiklik olacağını düşünmüyordum açıkçası. Ama ekrana bakıp test sonuçlarını görünce gerçekten halaya durasım geldi. <laughs> Benim ferritin değerim, senelerce yerlerde sürünen ferritin değerim ortalamanın üstündeydi. Takviye ile ilgili bilgiyi paylaşan eczacıya dualar ederken senelerce çile çekmeme sebep olan sisteme de sevgilerimi iletiyorum tabii ki. <laughs> Neyse, sonuç olarak artık yılda iki kere hastanelere gidip serum yemek yok benim açımdan. Şimdilik laktoferin takviyesiyle yoluma mutlu bir şekilde devam ediyorum.